Kayserili diyeceğim, duracağım orada bir tane. Niye diyeceksiniz? Diyen olursa şayet, Kayseriler Erciyes'in havasından aldığı iklimin verdiği sertlik ve zeka fışkırma sebebi. İlim adamları diyor ki Kayserilerin akıl seviyesinin yüksek olma sebebi ticaretle uğraşması demektir. Çünkü beyin matematikle uğraştığı zaman hücreler gelişkin olur ve akıllı olurlar. Kayseriler çerdekten yetme, ticaretçi olması sebebiyle de akıl küpü olur insanların. En küçükleri kan kırmızı diyor. Çünkü hakikaten yapıldığında bakıyor. Şimdi mesela öğretmen soruyor. Diyor kerat cetvelini öğrendiniz. Kerat cetvelini bugün çarpım tablosu.
Çarpım tablosu.
Öğrendiniz, gel buraya. Söyle bakayım iki kere iki kaç eder? Alırken mi satarken mi? <laughs> Her konuya ticareti atar. Şey bu ya. Öğrenciyle öğretmen arasında geçen bir hadise. Öğretmen diyor ki 5 kere 5 kaç eder? 28 diyor. Tek oturlar. Biliyorlar tabii. Dışarı çıktığında arkadaş diyor ki lan 5 kere 5'in 25 ettiğini bilmiyor mu? Biliyor. Niye 28 diyor? Lan pazarlığa tutuşursa.